Takvimler 1999 yılını gösteriyordu. Sabri Sarıoğlu yıllar sürecek Galatasaray macerasına sarı kırmızıların altyapısına girerek başladı. Teknik direktör Mircea Lucescu ile A takıma terfi etti ancak forma şansı bulamadı. Milli futbolcu Fatih Terim ile yerini sağlamlaştırıp Eric Gerets'le takımın değişilmezi oldu. 14 yıl inişli çıkışlı bir grafik çizerek sarı kırmızılı formayı terleten Sabri Sarıoğlu bu zaman zarfında çalıştığı hoca sayısıyla da aslında Galatasaray'ın değişilmezi olduğunu kanıtladı. 2002-2003 sezonunda Ankaragücü karşılaşmasında 7 dakika forma giyerek Cimbom'un A takımında ilk resmi maçına çıkan Sabri, 2014 yılına dek tam 11 teknik direktörle çalıştı. Mircea Lucescu, Eric Gerets, Fatih Terim, Frank Rijkaard, Karl-Heinz Feldkamp, Mihail Skibbe, George Hagi, Bülent Korkmaz, Roberto Mancini, Bülent Ünder ve Cevat Gürler'le sarı kırmızılı formanın başarısı için ter döken Sabri, Galatasaray'ın 14 yılda 11 hoca değişimi yaptığını da gözler önüne serdi. Sarı Kırmızılıların efsane kaptanı Aslan'ın teknik direktörsüz dönemlerinde de antrenör olarak Taffarel, Hasan Şaş ve Ümit Davala'yla çalışarak 3D antrenörü eskitti. 11 teknik direktörle 274 karşılaşmaya çıkan Sabri Sarıoğlu 11 kez fileleri havalandırırken 25 kez asist yapmayı başardı. Kimi zaman gündeme hırsı ve bitmek bilmeyen enerjisiyle gelen sarı kırmızılı futbolcu, kimi zaman da yaptığı ortalar ve şutlarla eleştirildi. Hatta son Galatasaray döneminde sosyal medyanın en çok konuşulan isimlerinden biri oldu. Geçmiş senelerde bazen yedek kulübesinde oturmak zorunda kaldı. Hatta milli futbolcunun ismi Galatasaray'dan gönderilecek iddialarıyla anıldı. Ancak bir gerçek vardı. O her defasında kaldı, hocaları içinse Galatasaray artık bir hatıraydı. Sabri Sarıoğlu 14 yıllık Galatasaray kariyeri boyunca dünya yıldızlarıyla birlikte oynama şansı yakaladı. Cimbom'da gerek performanslarının düşüklüğü, gerekse futbol yaşantılarının son düzlüğüne girmesi nedeniyle yıldız isimler bir bir Galatasaray'dan ayrılırken tecrübeli futbolcu taraftarın Sabri Reis'i oldu.
Bir çalım Sabri'den.
Edince işte olayın başladığı sevgili izleyiciler, penaltı noktasını gösteriyor.
Cüneyt Çakır.
Gökhan hem bir sarı kart görüyor.
Dışarı çıkarıyor. Lincoln vurdu. Sabri geliyor, çok sert ve gol!
Ergün Pembe bir kez daha.
Gol! Üçüncü gol Sabri'den geliyor.
Aydın, Sabri. Sabri vurdu. O da güzel bir gol attı.
Hasan Şaş. Sağ kanada Sabri. Mükemmel pas. Sabri ceza sahası. Hakan Şükür boş. Sabri gol! Genç Sabri'den çok güzel bir gol. Kaleci çıktı kalesinden.
Çok riskli top. Çok riskli top.
Kaleye doğru vurdu. Sabri attı. Sabri attı.
Pasını aktarıyor Sabri ceza sahasında, Sabri ve gol.
Sabri gol pozisyonu, Sabri açısını düzeltti yerden ve gol! Sabri, Sabri ve Sabri.
Ve sol ayağıyla bakmadan muhteşem bir pas attı. Sabri de adeta füze gibi bir vuruş yaptı.
Şimdi bakın. Oyunun en kritik dakikasında ben Sabri'yi soktum.
Não do jogo. E eu chamei o Sabri.
Öyle mi? Yüreğini koyacak, koşan adamları koyacağım bundan sonra da.
Ele jogou com a alma.
Benim yaratmak istediğim takım bu.
E os jogadores foram jogar.
Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.